Bakın bu paylaşımları yapmamın nedeni hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Neden? Çünkü bir hakikati gizlediler. Aslınızdan, özünüzden uzaklaştırıp hasta bir toplum ve cemiyeti kullanıp yok etmek kolay olduğu için. Alanya bölgesi. Çok dikkatli dinleyin, Batı bölgesi. Deyin ki ne? Bir abimiz var, Mustafa Almas. Herkes deli biliyor, kötü biliyor. Adamcağız bazı paylaşımlar yapmak zorunda kalmış. Adam demiş yani herkes beni deli bilsin, kötü bilsin. Bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın diye 34 yıl boyunca yargısız hüküm, yargısız hüküm. En son set açılmış. Set biz de bilmiyorduk. Kapanmasa bu ülke alt üst olacak. Zaten Alanya'ya bizim için gelmiş. Akdeniz bölgesi işte, Ege bölgesi, Batı. Bu adam Allah rızası için bir şeyler yapıyor. Şu sistem duruyor. Burada cemaat, Süleymancı cemaati, diğer kötü niyetli insanlar bu adamcağızı bir çember içerisine almışlar. Biz daha sonradan öğrendik. Buraya yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet kaç yüz defa pusulara alınmış. En son 4 tane hayali dosyayla cezaevine almışlar işkencelerle öldürmek için. Bu adam, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım demiş, gitmemiş. Başkası olsa çeker giderdi. Nedeni ise şehitler. Yani bunlar bir hakikati gizliyorlar. Çok değerli vatan evlatlarının katliamını yapıyor. Bu şehitlerin ahı bizi yok etmesin diye Alanya'da böyle bir yer yapmış. Biz daha sonra öğrendik. Başsavcı ne diyecek biliyor musun Alanya'ya? Ben de sizin söylediklerinizin bütününü biliyorum. <laughs> Bu adamcağız ölümüne bu ülke için mücadele vermiş. Zalimlerle işbirliği yapmamış, ölüme razı olmuş. Bunlar bizi kandırmışlar. Bütün Türk milletini kandırmışlar. Nerede bir bela musibet olsa bu adamcağız oraya gidiyor. Bizim askerlerimize herhangi bir şey olduğunda bu geride set oluyormuş. Ölümüne gidiyor. Bir devlet büyüğü bütün dosyada geçiyor da siz kendi haklarınıza sahip çıkana kadar bekliyordum diyecek. Ya bekleme de adam çok önceden göndermiş. Bu taraflarda fay hatları yük yüklenecek. Yani tek Türkiye değil, o bölgeyi anlatıyorum. 1000'den fazla deprem oldu. Sen niye harekete geçmiyorsun? Siz gelmeyene kadar. O zaman Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, o bölgelerde başsavcının yanına gidin. Oynanan 34 yılın iğrenç senaryosunu anlatan belgeler, kayıtlar, UYAP'a kayıtlı belgeler.
Orada duruyor ve bu hainleri devre dışı bırakın. Yoksa bunlar sizi de bu ülkeyi de yok eder. Örneğin hangi can, hangi akıl dayanır? Alanya'da ne Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelirse bütün Türk milletinin üzerinden vebal kalkar, bütünleşirler. Dünyanın her yerinden maddi manevi desteğe gelirler. Biz bu ülkede bütün Türk milletini bir daha kandıramayız. Bu ülkeye maddi manevi tahribat veremeyiz. Düşünün, Alanya'da rahmet kesiliyor ve hepsi de biliyor. Doğu Türkistan'da katliam oluyor. Doğuda askerlerimizi şehit edecekler. Ölümüne gidiyorum diye orayı dağıtıyorlar. Alanya'daki yeri şuraya bakın, bayrakları kuruyor. Kellesinden koparıp atıyor. O günden beri dünya iflah olmuyor. Onlar öğrendi. Hatay'ın Erzin ilçesi 3-5 tane çarçakal darbecilerle beni bir çember içine alıyor sosyal medyada seri. Peki o bölgede o kadar insanın yüreği yandı. Onlar için çok önceden gidip feryat ettiğimi ve daha sonra bu adamı halk tanımadan direkt öldürek dedikleri ortaya çıkarsa ne olurdu? Orada kalsaydım öyle olacaktı. Doğu'nun bütünü sana destek, bütünü destek verince bunlar devre dışı olacaktı. Aynı. Örneğin o bölgede adamın, tekrar söyleyeyim, 50 tane 100 tane oteli olan kişilere verdikleri maddi manevi tahribatı bir hesaplayın. Mübarek diyorlar, güzellik maskesine bürünmüş. Oradaki yani sizin için Batı bölgesinin için sizin için gelen adamı da size katlettiriyorlar. Kiminizin haberi oluyor, kiminizin olmuyor. Acilen Alanya Adliyesi'nde başsavcıya özel olarak hazırlanmış dosya çok önceden gönderildi. Geç kaldınız. Onda harekete geçmedi. Fay hatları yük yükleniyor. Denizler geri çekiliyor. Bunlar hep bahane. Bu sistem çalışıyor. Gidin oraya Allah'ın izniyle durdurun. Vekiliniz Cenab-ı Allah'tır. Bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyenler bedelini ödesinler. Bu devlet, bu millet, bu vatan selamete çıksın. Başka yapacak bir şey yok. Her şey boyumu aştı. Örneğin siz bilmiyordunuz ben konuşmayana kadar. Deli, kötü, deli, kötü. Bunlar bize ne dediyse delilik, kötülüğün aslı bunlarda. Bunlar akıl hastası. 34 yıl boyunca yargısız hüküm verdiler. Konuşmak zorunda kaldım. Ya bu adam deli kötü de siz mübareksiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, milleti kandırıyorsunuz. Bu ülkeye maddi manevi zarar veriyorsunuz. Bu vatanın evlatlarını kurban olarak veriyorsunuz. Deli kötü dediğiniz adam 86 milyon Türk milleti, 40 milyon da mülteci besliyoruz son darbe için. Ne yaptı? 126 milyon insanın içinde nasıl oluyor da deli kötü dediğimiz adam bu ülkede bir bela olacak, ölümüne gidiyor. Bir devlet büyüğüne bir şey olacak, ölümüne gidiyor. Bizim askerlerimize bir şey olacak, ölümüne gidiyor. Nasıl oluyor? Siz mübareksiniz. Burnunuzun dibini göremeyen aptal geri zekalılar. Bizi de mahvettiniz, kendinizi de. Yıllarca ahını aldınız. Adam her şeye rağmen burada bile aç susuz kalıyor.
Bu hakikati gizliyor, ordularla saldırdınız. Şayet millet haberdar olsaydı var ya hepinizi ayağınızın altında sinek gibi ezerlerdi. Ama bu olay mecbur çıkacak ortaya ve bu şehitlerimizin ahı alınacak. Yoksa maddi manevi bu ülkenin yokluğu devam edecek. Bu ülke de tarihten silinecek. Bundan dolayı paylaşımları yapıyorum.